Merhaba arkadaşlar. Kolezyum etkinliği geldi. Bu etkinlikte arkadaşlar her beş seviyede bir zor seviye açılıyor. Ee, ittifaktan yardım isteyebilirsiniz ya da formasyonunuzu değiştirirsiniz. Piyade sayısını arttırırsınız. Atlı ve avcı sayısını azaltırsınız. Bu şekilde gönderirsiniz. Bir süre bu sizi idare edebilir. Bunun yanı sıra arkadaşlar kitlesel yürüyüşü aktif edebilirsiniz. Yürüyüş buff'ı açabilirsiniz. Benim yürüyüş kapasitem çok düşük bu hesabımda. Bu yüzden yenemiyorum arkadaşlar. Her beş seviyede bir zorlanıyorum da başlar başlamaz oyuna zorlandım. Size tavsiyem kitlesel yürüyüş kullanabilirsiniz. Bir tane yürüyüş buff'ı. Ben yüzde altılık bir tane yürüyüş buff'ı kullandım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İttifaktan da yardım alabilirsiniz. Ama mutlaka ve mutlaka bir otuz dakika süresi var zaten yürüyüş kapasitesinin. Kitlesel yürüyüşün. otuz dakika boyunca yapabildiğinizi yaparsınız. Piyadeyi arttırın. Aynı şekilde kıyamet arenası var. Burada da dizilimde arkadaşlar piyadeyi arttırın. Kazanacaksınız.